Fırından yeni çıktı. Taze taze. doksan günde eksi altı yüzden zirveye. Gün iki. Gün ikinin hızlıca bir özetini alalım isterseniz. Süreç biraz aksiyonlu başladı. Ne yazık ki dün gece suyum bitti ve Eskişehir'de bir suyu kartlı yükletiyoruz. Eskiye küçük bir yolculuk yapmam gerekti. Kartımı yenilettim ve sonunda suyuma kavuştum. Peşinden işlere oturdum. Yaklaşık üç saatim işlerle geçti. Ve ondan sonra fiziksel olarak kendimizi daha iyi bir noktaya getirmek için antrenmana gittik. Serimize faydasını dokunacağını düşündüğüm iki tane kargomuz geldi. Şimdi ilk kargomuzun açılışını yapıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bu biraz daha büyük. Ve şimdi işin çok ömelli tarafındayız. Markamı inceleyip eksiklerimi belirleyeceğimi ve buna göre bir yol haritası çıkaracağımızı söyledik. İncelediğimde çok uzun zamandır da bildiğim, istemesine yüzüme de vurduğum iki tane temel eksiğim var. Bir, web sitem. Kendi web sitemi hızlıca düzenlemem lazım. İkincisi, portfolyomu güncellemem lazım. Yıllar önceden kalma bir portfolyo ve kesinlikle iyi durumda değil. Sıradaki günün yapılacaklar listesinde web sitem ve portfolyom için çalışmalarımı bir araya getirip kategorize etmem, düzenlemem gerekiyor. Ve hızlıca yol almak için plan yapacağız. Gün iki video için bitti.